Tam zamanında geldin. Bir şey yemedin değil mi?
Yemedim.
Harika. Yemiş olsaydın dilimden kurtulamazdın. Hadi gel.
Biraz konuşalım mı?
Dur ben yemekleri koyayım soğumasın, ondan sonra konuşuruz.
Ömer nerede? Niye beraber gelmediniz?
İşi varmış.
Sen nereye kayboldun öyle?
Yurt dışından arkadaşım geldi. Onunla görüştüm.
Bak kızım, sen bizim misafirimizsin. Başımızın üstünde yerin var. Ama bu evin de bazı kuralları var. İzahat vermeden öyle çekip gidemezsin. Sonra da kafana esince gece yarısı dönemezsin.
Bundan sonra evden ayrılmayacağım. Merak etmeyin.
Hem e, Berrin'e karşı da davranışlarını değiştirmen lazım. Genç kızsın anlıyorum tabii ama Berrin'le Ömer sözlü sayılırlar. Hiç olmayacak bir şey için kızın huzurunu kaçırma.
Neymiş o hiç olmayacak şey Enise Hanım?
Kızım işte biliyorsun, söyletme beni. Ömer'le olmaz. Sen de bir gün inşallah layığını bulursun.
Ben layığımı buldum Enise Hanım. Ömer bana evlenme teklifi etti.
Ne dedin sen?
Evlenme teklifi etti. E benim kabul ettiğimi söylememe gerek yok herhalde.
Allah. Allah'ım ne günah işledim ben ya Rabbi. Ş- şuradan ilaçlarımı getir. Ay yüreğime inecek. Didem de hasta bakacak zamanı buldum. Annesi burada elden gidiyor. O Güler Hanım'a bakıyor.
Bundan sonra ben sizinle ilgilenirim, merak etmeyin. Anneciğim.
Ay, ay bana bir şey oluyor. Ay kalbim sıkışıyor. Ah, Allah. Allah'ım ne olur bu bir kabus olsun. Ne olur ya Rabbi. Ah, ah bir, ah benim bahtsız kızım.
Tam zamanında geldin. Bir şey yemedin değil mi?
Yemedim.
Harika. Yemiş olsaydın dilimden kurtulamazdın. Hadi gel.
Biraz konuşalım mı?
Dur ben yemekleri koyayım soğumasın, ondan sonra konuşuruz.
Hadi otur biraz konuşalım. Hı?
Ömer, bugün tatsız şeylerden bahsetmesek olur mu? Yani biliyorum bir sürü sıkıntın var. Mücadele etmen gereken bir sürü şey var. Ama bir kural koysak, bu masaya oturduğumuzda bizden başka her şeyi, herkesi dışarıda bıraksak.
Kırılma bana ne olur. Senin sorunlarını önemsemiyorum sanma. Ama ne bileyim ben çok mutluyum ve bunu hiçbir şeyin bozmasını istemiyorum.
Neyden mutlusun? Yani elinde ne var mutlu olacak?
Sen varsın Ömer. Başka bir şeye ihtiyacım yok ki.
Benim hayatım malum. Benimle gerçekten bir geleceğin olacağını düşünüyor musun?
Biliyorum. Tehlikeli bir hayatım var. Benim annem de benzer şeyler yaşadı biliyorsun. Ama bir gün olsun gözünde bir pişmanlık görmedim. Babanla geçirdiğim her gün her şeye değerdi dedi bana hep. Ben de düşündüm. Kaybetme korkusuyla baştan vazgeçmek bana göre değil. Annemin kızıyım, ne yapayım? Ömer, bir sorun mu var?
Buyur anne. Geliyorum tamam. Annemin biraz çarpıntısı tutmuş. Didem evde yok. Ben gideyim.
Dur ben de geleyim.
Haber veririm bir şey olursa.
Biraz vaktin var mı gözüm?
Vakit değil de tadım yok Kirve.
Adını yazacağım denizin ortasına. Adını yazacağım denizin ortasına. Bekliyorum sevduğum şu gönül limanına. Bekliyorum sevduğum şu gönül limanına. Ağlara da takıldı yaralıdır yüreğim. Yalvardım Allah'ıma kavuşmaktır dileğim. O bembeyaz bulutlar karaları bağladı. Anlattıkça derdimi Karadeniz ağladı. Akan bütün dereler duyun benim sesimi.
Annen nasıl?
Akan bütün dereler oy duyun benim sesimi.
Daha iyi, merak edilecek bir şey yok.
Yarım için ağladım benim gözyaşlarımı. Yarım için
Sevindim canım. Ben televizyonun karşısında uyuyakalabilirim. Gelirsen diye anahtarı saksının altına bırakıyorum.
takıldı yaralıdır yüreğim. Yalvardım Allah'ıma kavuşmaktır dileğim. O bembeyaz bulutlar karaları bağladı. Anlattıkça derdimi Karadeniz ağladı.